Güven bir üniversiteli. Yatırım yapmak istiyor ama nasıl yapacağını bilmiyordu. Investimate nokta org'a tıkladı. Eğitim videolarıyla kendini geliştirdi. Türkiye'nin en kapsamlı sanal yatırım yarışmasında risk almadan yatırım yapmaya başladı. Şimdi BIST, VİOP, Varant ve Forex piyasalarında iki ay boyunca sanal yüz bin T L'yi arttırmaya çalışıyor. Piyasaları takip ediyor ve arkadaşlarıyla yarışıyor. Sen de katıl, birbirinden büyük ödüller için üniversitelilerle yarış. Yarışmada kullandığın sanal parayı gerçeğe dönüştür. Finans dünyasını New York'ta yerinde keşfet. Dünyanın en prestijli finans kuruluşlarını gezme fırsatı kazan. Staj ödülleriyle teorik bilgini pratiğe dönüştür. Yarışma hakkında daha fazlası için bizi takip edin.